Birçok ülkede iPhone'ların fiyatları artık belli oldu. Birkaç gündür takip ediyorum. Gürcistan, Bulgaristan, Ukrayna teknoloji mağazalarında yeni girilen fiyatlar hemen hemen birbiriyle aynı. Hepsinin ortalama fiyatı iPhone on beş Pro için otuz dokuz bin altı yüz otuz dokuz bin yedi yüz lira civarında. Yurt dışından otuz dokuz bin liraya iPhone on beş aldıktan sonra yurtdışı telefon almanın ne anlamı kaldı? Gürcistan fiyatları da hemen hemen buna yakın. Orada da otuz dokuz bin altı yüz civarında. Hadi taxfree düşelim. Yaklaşık dört bin lira taxfree vergi iadesi aldığımızı hesap edersek otuz beş bin liraya denk geliyor. otuz beş bin liranın üzerine artı yirmi bin lira kayıt ücreti ödediğimiz zaman elli beş bin lira oluyor. Zaten yakıt fiyatları belli. Buradan çıkıp Gürcistan'a otobüsle veya kişisel aracınızla gitmeyi hesap etseniz. Kendi üzerimden örnek vereyim. Ankara'dan Gürcistan sınır kapısı yaklaşık bin kilometre kadar az yakan bir otomobili düşünerek hesap yapalım. Kilometrede ortalama iki T L yaktığını varsaysak gidiş geliş toplamda bana dört bin liraya yol masrafı olacak. Otobüs, seyahat veya tur olarak hesaplasak bunlar da iki bin liradan aşağıya değil. Tax free'sini aldığımız telefon, yani otuz dokuz bin liradan dört bin lira çıkıp otuz beş bin liraya satın aldığımız telefona bir de iki bin lira yol masrafı vereceğiz. Yemeğiydi, sınır kapısından girişiydi, orada yapılan harcamalardı vesaire, bunların hepsini hesaba katarsak vergi iadesi dahil gene bize otuz sekiz otuz dokuz bin liraya denk gelecek. Gürcistan olarak olaya bakarsak. yirmi bin lirada kayıt ücreti verdik. Geldi bize elli dokuz bin liraya. Türkiye'deki fiyatı altmış dört bin lira. Sizce bir anlamı kaldı mı? Bence artık Türkiye'de yaşayan insanların yurtdışı telefonları alması kesinlikle mantıksız hale geldi. yirmi bin lira kayıt ücretine zam yapılmadan bu kadar mantıksız hale geldiyse bir de zamdan sonraki halini düşünün, artık bir devrin sonuna geldik diyebiliriz. Sizlerle hemen fiyatlara tek tek bakalım istiyorum. Hızlı bir şekilde Bulgaristan, Gürcistan ve Ukrayna fiyatlarına bakalım. Bunlar en azından yakınımızda olan ülkeler. Giden gelen eşimiz dostumuz var ya da kendimiz gidip geliyoruz. Vizesiz olan ülkeler Ukrayna ve Gürcistan, Bulgaristan'a da en azından benim etrafımda sürekli gidip gelen insanlar var. Zoomer'ın web sayfasına girdiğimizde iPhone on beş Pro yüz yirmi sekiz gigabaytlık olan modelin fiyatı üç bin sekiz yüz doksan dokuz lari. Hemen bakalım üç bin sekiz yüz doksan dokuz lari ne yapıyor? otuz dokuz bin dört yüz kırk sekiz Türk lirasına denk geliyor. otuz dokuz bin dört yüz kırk sekiz çarpı on iki bölü yüz yaptığımızda dört bin yedi yüz otuz üç lira vergi iadesi oluyor. Yani Gürcistan'dan almış olduğumuz iPhone on beş Pro yüz yirmi sekiz gigabaytlık olan model bizim elimize otuz dört bin yedi yüz on beş Türk lirasına denk geliyor. Bunun üzerine yirmi bin lira kayıt ücretini ekleyelim. elli dört bin yedi yüz on beş Türk lirası oldu. Gürcistan'a gidip dönülebilecek en düşük maliyetlerle yol hesaplamasını da yapalım. iki bin lira yolunuz tutsa, altı yüz Türk lirası yiyeceğiniz tutsa, sınır geçiş, kapı ücreti artı suydu, içecekti vesaire derken iki bin lira artı bin lira olarak hesap edersek üç bin lira da orada harcıyoruz hesabıyla elli yedi bin yedi yüz on beş Türk lirasına denk geliyor. Cihazın Türkiye fiyatı ne? Cihazın Türkiye fiyatı altmış dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. elli yedi bin yedi yüz on beş Türk lirasına yurtdışı bir telefon kullanmak mı? altmış beş bin liraya yurt içi bir telefon kullanmak mı? Bunların arasında bizim gözümüzün önüne gelmesi gereken iki fark var. İkinci el olarak satmak için üç yıl bekliyorsunuz yurtdışı telefonu. Satarken de yurtdışı olduğu için değer kaybıyla beraber satıyorsunuz. Bu bence büyük bir etmen. Bir diğer olay da iki yıl garanti. Yurt içinden aldığınız bir telefonu herhangi bir durumda gönül rahatlığıyla garantiye götürebiliyorsunuz ve birçok servis noktası var ama Gürcistan'dan aldığınız bir telefonu garanti için Gürcistan'a geri götürmeniz gerekiyor. Bu konu hakkında da detaylı bir videom var. Kanalımda izleyebilirsiniz. Yurtdışı telefonların hangisi garantili, hangisi garantisiz, hangi garanti nerede geçiyor şeklinde. iPhone on dört üzerinde anlatmıştım ama iPhone on beşte de aynı şekilde geçerliliğini koruyor. Geçelim Bulgaristan fiyatlarına. Bulgaristan'da iPhone on beş Pro'nun yüz yirmi sekiz gigabaytlık modelinin satışını bulamadım. iki yüz elli altı gigabaytlık olan modelinin satışı var. iki bin altı yüz doksan dokuz leva. iki bin altı yüz doksan dokuz levanın Türk lirası olarak karşılığı otuz dokuz bin dokuz yüz yetmiş bir Türk lirası. Burada vergi iadesi gibi bir durum söz konusu değil. Direkt olarak bu paraya satın alıyoruz. Yuvarlarsak kırk bin liraya Bulgaristan'dan iPhone on beş Pro iki yüz elli altı gigabaytlık olan modeli satın alabiliyoruz. Gürcistan'daki model yüz yirmi sekiz gigabaytlık olan modeldi. Bulgaristan'da vergi iadesi yok ama iki yüz elli altı gigabaytlık olan model otuz dokuz bin lira. Hatta kırk bin lira desek daha iyi, otuz dokuz bin dokuz yüz küsür. Hemen geçelim diğer vizesi olmayan seyahat edebileceğimiz ülke Ukrayna. Ne kadar seyahat edilebilir durumda orası tartışılır ama elli üç bin dört yüz doksan dokuz girvana, hemen buna da bakalım. elli üç bin dört yüz doksan dokuz girvana otuz dokuz bin dört yüz seksen dokuz Türk lirası yapıyor. otuz dokuz bin beş yüz lira diyebiliriz. Ukrayna'da vergi iadesi durumu var mı bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla yok. otuz dokuz bin liranın üzerine yirmi bin lira eklediğimiz zaman zaten elli dokuz bin lira oluyor. Türkiye fiyatıyla arasında beş altı bin lira kadar fark kalıyor. Bakmış olduğumuz üç ülke fiyatları içinde neresinden bakarsak, neresinden tutarsak tutalım, ben kesinlikle Türkiye'den almayı tercih ederdim. iPhone on dört zamanında bu durum kesinlikle bu şekilde değildi. Türkiye'deki fiyatına yurt dışından iki telefon alıyorduk. Kayıt ücreti iki bin küsür liraydı. iki bin liraya biz telefonlarımızı kaydettirdiğimizde hiç hesap bile yapmadan buradan çıkıp Gürcistan'a gidip telefon alıp geliyorduk. Şu anda durumlar tabii ki değişti. Yakın zamanda da bir vergi fiyatı güncellemesi olur mu bilmiyorum ama şu anda olmayacak gibi gözüküyor. Olursa da artık yapacak bir şey yok. Zaten şu anda Türkiye'den almak daha mantıklı. Yurtdışı telefon furyası da böylelikle sona ermiştir diye düşünüyorum. Ama hala P S beş gibi ürünler Gürcistan'da uygun fiyatlılığını korumakta. Oyun konsolu gibi bir şeye ihtiyacınız varsa vergi iadesiyle vesaire P S beş yaklaşık on bir bin liraya falan geliyor. Gidersiniz, gezersiniz, konsolunuzu alıp gelirsiniz. En azından şu anda mantıklı yapılabilecek alışverişler arasında iPhone on beş yerini alan bir alışveriş tercihi oldu. Yurt dışından telefon alırım, daha ucuza getiririm düşüncelerini bu videoyla sonlandırmışızdır diye düşünüyorum. Aradaki farka gerçekten değmez. altmış dört bin liraya Türkiye'den almak çok daha mantıklı diyebileceğimiz günlerin gelebileceğini gerçekten hiç düşünmüyorduk ama Gerçekten şu anda altmış dört bin liraya, altmış beş bin liraya Türkiye'den telefon almak yurt dışından almaktan daha mantıklı. Video umarım işinize yaramıştır. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese mutlu günler.